20'lik kızlara taş çıkarırsın vallahi.
Ne demişler? Çalışan demir paslanmaz.
Doğru demişler vallahi.
Ay kaç yıl oldu?
İşte 7 sene.
Ay inanmıyorum. O kadar oldu mu ya?
Evet.
Ay hiç sormazsam çatlarım. Yani bir günde çektin gittin istifa ettin. Patron seni müdür yapacaktı. Kesin dedim bu kız başka bir yerden teklif aldı.
Evlendim.
Hadi ya. Bizim niye haberimiz yok Leyla, aşk olsun.
Yani işte öyle aniden oldu. Doğru düzgün kimseye haber veremedim. Aile arasında yaptık düğünü.
Şimdi neredesin?
Evdeyim vallahi. Çocuk bakıyorum işte. <laughs>
Hepimiz çocuk bakıyoruz.
Ya.
Bana bak, sakın kocam çalışmama izin vermiyor deme.
Yok ayol sen de. Aa, Toprak hiç öyle bir adam değil.
Ama niye? Sen zaten öyle karım otursun çalışmasın kafasındaki bir adamla yapamazsın.
Yapamam, evet.
Leyla bak ne diyeceğim. Şirketten ayrıldıktan sonra ben küçük bir tasarım ofisi açtım. Gece elbiseleri falan yapıyoruz. Eğer çalışmayı düşünürsen sana kapım her zaman açık. Senin gibi yetenekler kolay gelmiyor.
Ay canım ya, beni mahcup ediyorsun.
Bırak şimdi mütevaziliği. Sendeki yetenek bende olsa oho. Sen çocuk da yaparım, kariyer de kadınısın.
Tamam Serpil'cim. Ben de şimdi çıkıyorum zaten. Sen bana iş yerinin konumunu atarsın. Hadi öptüm.
Hangi iş yerinin konumu atılıyor acaba?
Ay Toprak ne öyle seri katil gibi.
Leyla, cevap ver. Aklıma gelen şeyi yapmıyorsun değil mi?
Tam da aklına gelen Toprak. Serpil bana iş teklif etti ve ben de görüşmeye gidiyorum.
Lan!
Ay ne oldu uşağım?
Leyla!
Ay yandım Fuli. Koş pembe koş.
Leyla! Leyla dur dedim.
Durma. Siz erkekler hep durmamızı istiyorsunuz ama artık yok öyle bir memleket. Durmayacağım Toprak.
Leyla! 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 Dur! Sakın, sakın bunu yapma.
Yaptım bile Toprak. Yeter artık. Benim yarı yeteneğimde insanlar almış başını gitmiş. Oğlum da büyüdü zaten. Kaldığım yerden devam edeceğim. Kararlıyım.
Leyla!
Toprak bırak.
Eğer o işe gidersen, bu zamana kadar kurduğumuz her şeyi yok edersin Leyla. Aramızdaki her şey biter.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.